Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Ranch Simulator takipçilerle üçüncü sezon üçüncü bölümdeyiz. Bugün de bu tip ne alaka, ne yapıyor burada?
Uyuyacağım uyuyacağım dedi.
Kafa dansı yapıyor abi bence.
En sonunda göklere çıkıp uyumuş herhalde reis. Bu tip ne?
Utku, bu tip ne kardeşim harbiden?
Utku uyansan Utku.
E, Günaydın abi.
Aha. Günaydın. Demek ki senin kıçından bir tane mermi yemen gerekiyormuş kardeşim uyanman için. Evet. Bugün canlılık istiyorum, enerji istiyorum. Hiçbir şekilde sözümden dışarı çıkılmasını istemiyorum. Bir yan yana gelin bakalım.
Benim bir sorum olacaktı aşkım sana.
Ya gülüm bir geçin, bir sabah içtiması alalım. Utku gelsene bu tarafa. Yan yana gelin diyorum, geri kaçıyorsunuz ya.
Abi abi karakter böyle kaldı.
Rahat. Hazır ol. Dikkat. Çiftlik marşımızı okuyun hemen.
Çiftliğimiz harikadır.
Çiftlikte.
Uzakta
Öyle
Ali Baba'nın
bir
değil miydi?
değil de Geblo Baba'nın bir çiftliği var.
Eh.
çiftlik.
Çiftliğinde marabaları var.
Çiftliğinde
Aynen öyle. Geblo babanın çiftliği var.
marabalar.
Çiftliğinde domuzları var. Domuzdan ses çıkarı bilmiyorum. Neyse. Şaka maka bir yana. Bizim teyzenin neden yumurtaları ve domuz etleri hala teslim edilmemiş? Bu birinci sorum. İkinci sorum, bizim neden hala bir ahırımız yok? Üçüncü sorum, bizim hayvanlarımız neden hala az? Dördüncü sorum, bizim paramız niye bu kadar az? Beşinci sorum, siz burada boş boş bana bönbön niye bakıyorsunuz? Şuraları bir toplayın, sağa sola çekin ya.
Altıncı soruyu da ben sormak istiyorum. Biz askere mi geldik yoksa bu çiftliği beraber büyütmeye mi geldik? Sen bize resmen işkence ediyorsun. Hadi takipçilerimize ediyorsun. Ben bu çiftliğin sahibiyim ya. Bana da aynı işkenceyi uyguluyorsun.
E şu ben de çalışıyorum burada. Benim çalıştığım kadar kim çalışıyor?
Ama sen bizi hizaya sokuyorsun. Rahat hazır ol bilmem ne falan.
Aha bak.
Maraba diyorsun habire.
Bu çocuk yine dondu. Yandık ya.
Evet.
Abi
Sen niye böyle değişik değişik Michael Jackson gibi hareketler yapıyorsun oğlum?
abi ben böyle kaldım ya. Dün gece yamultmuşlar abi beni.
Sen soğuk yedin büyük ihtimal dün gece. Arkadaşlar bugün ilk ahırımızı yapalım artık.
Ayazın soğuğu.
Vallahi zamanı geldi. Ahırı şöyle diyorum ki şu kısma yapalım. Garajımız da olsun. Oraya boşuna yıkmayalım.
Hangi kısma?
Ece burası.
Aşkım biraz daha geri yapabilirsin. Çok önde olmadı mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Getireyim mi tahta falan kalas?
Getireceğiz. Şu ahırın orta kısmını da bir yerleştireyim. Bu da ahırın arka kısmı. Tamam. Bence gayet nizami ve güzel.
Buraya atıyorum.
Ne istiyordu şimdi ahır yapmak için? yirmi bir tane kalas mı? Tamam, hiçbir şey.
Ben getiriyorum, taşıyorum aşkım. Sen yerleştir.
Tek başıma mı yerleştireceğim? Bir tane babayı... Nerede bu çocuklar?
Abi ben bir ben bir doktora gittim abi, şimdi geliyorum.
Kaçmışlar.
Tamam hadi gel. Nerede buldun doktoru?
Keşif yapıyordum abi ben de.
Doktora gittim abi, dedi ki çok uykusuz kalmışsın dedi.
Sen daha dur. Ben sana uyku uyutacak mıyım, uyutmayacak mıyım görürsün.
Sanki biz uyuyamıyoruz ya.
Ya aşkım ben bu işten hiçbir şey anlamadım ki. Gene ahırı biz yapıyoruz. Takipçilerle başladık bu seriye. Bir tane tahta koymadılar şu ahıra.
Bize metal lazım abi.
Şuradan aşağı.
Metal lazım değil yeğenim. Şu anda sadece kalas lazım. Bundan sonra metal lazım olacak.
E abi
Bana mı öğretiyorsun ahırcılığı?
e abi kapıyı nasıl yapacağız?
Tamam, şu anda kapı mı yapıyorsun?
Doğru.
Yani şuralara da koyalım. Tamamdır. Ben şu kapıları da hemen ayarlıyorum. Ahır yan kapısı. Koy. Bu yan kapıyı da yerleştir. İşte bunlar için bize metal lazım. Ana kapıyı da yerleştirdik. Tamam, metali hallederiz. sekiz yüz lira paramız var. Domuzlar daha büyümedi. Acil bir strateji lazım bize. Tekrardan ava çıkacağız. Binin arabaya.
Kalasları yerleştirseydiniz ya, metaller kalsaydı sadece.
Bence de bir yapalım abi onu ya.
Burak şuradaki eti getirsene kardeşim.
Burası tamam.
Bak garajın hemen yanında. Heh, arkaya at.
Koydum.
Bakın arkadaşlar. Çiftlik işi ciddiyet işi. Çiftlik işi makarayı kaldırmaz. Burada insan sağlığıyla oynuyorsunuz. Biz buradaki etlerimizi, hayvanlarımızı kestikten sonra helal kesim yapıyoruz tabii ki. Best Burgerci'ye satıyoruz. Biz sattıktan sonra bunları insanlar tüketiyor. O yüzden lütfen dikkat edin birazcık ya.
Helal diyorsun, domuz satıyoruz. Nesi helal?
Ya domuzu sadece alıcısına satıyoruz. Sığır eti de satacağız. Keçi eti de satacağız.
Ben domuz satmak istemiyorum. İlk hayvanımız domuz. Hayırsız başladık çiftliğe.
Vallahi ben bugün güzel bir alışveriş yapmak istiyorum. Bu araba işi arkadaşlar bizi çok yordu. Paramız yok ki ya.
Abi
Şu araba da çok güzelmiş ya.
bir daha abi mermi lazım ya.
Allah. Bakayım içine.
Mermim kalmadı.
Araba almayalım o zaman. Gelin çıkalım.
Almayalım değil, alamıyoruz.
Şu araba da çok güzelmiş ha.
sekiz yüz lira diyor ya bizim bu altımızdaki arabaya.
Tam para yok. Polis var. Polis mi o? Değil.
Hemen bak gördün direkt atla mesela, etleri koy Burak, ne bakıyorsun? Hemen bak Utku'ya yardım et. Şu marketçiden birazcık kendimize mühimmat alalım. Başka ne alabiliriz buradan? Hayvan alın mı bir iki tane daha şu?
Horoz alalım abi. Tavuklar nasıl şey olacak?
iki yüz elli lira istiyor horoz içinde.
Bir tane horoz yeterli.
Tamam hadi bir tane de horoz alalım. İki tane tavuğumuz var zaten. üç yüz yetmiş lira paramız çok az arkadaşlar. Bu bölüm acil bir araba daha almamız lazım. Çünkü ayak işlerine dört kişi birden gitmek zorunda kalıyoruz. Bak adam yine dondu mesela. Arkadaşlar aracımızın benzini bittiği için Utku'yu benzin aldırtmaya gönderdim. Şuradan kadim hazineler görevini alalım. Bu görev bizim için çok önemli. Hançer, miğfer ve kadeh bulduğumuz takdirde dehşet bir para alacağız bu emmiden. Ondan sonra ikinci arabamızı alacağız.
Aşkım az dayıyı oyalasaydın şuradan buğday çalıyordum.
Ya şu nasıl oyalayayım? Bana diyecek yine gel tavla oynayalım. Tavla da onda bitiyor. En az iki saat bunda tavla oynamak zorunda kalırdım. Daha çok işimiz var.
Harbiden seni kitliyor bu dayı.
Ayı! Ya şu vallahi geliyor.
Aşkım bana saldıracak, sen ne yapıyorsun?
Saldırmaz ya, niye saldırsın?
Geliyor ama geliyor arkamdan aşkım, sen ne yapıyorsun? Aha petrol buldum lan ayıdan kaçarken. Aşkım korusana beni, kurban olayım.
<laughs>
Yiyecek beni ne olursun. Aşkım ne olursun.
Ananı satayım.
Abi.
<laughs> Beni ayının önüne attı.
Beni niye ayının ağzına atıyorsun lan?
Abi.
Aşkım.
Aa!
Aşkım.
Pardon pardon.
Aşkım tek attın. Bir mermide ayı da öldü.
Ya reis. <laughs> Karbon atıyorum biliyor musun?
Vallahi ayıdan kaçarken petrolün yerini buldum. Bakın burada petrol var.
Tamam.
Zengin olduk gençler.
Oraya yakında gülüm bir petrol rafinerisi açacağız da. Bura oyundan attı arkadaşlar. O gelmeye çalışa dursun. Bu etler de burada kalsın. Sığmıyor. Bin Utku.
Şunu halledeceğim.
Bence sen horozu eline al.
Aldım.
Etleri öyle koy. Utku sen şimdi emin misin aslanım? Oğlum burada böyle bir kulübe mi varmış lan? üç sezon ben bu oyunu oynadım. Hiç böyle bir kulübe görmedim.
Abi abi var. Hatta şuralarda bir yerlerde.
Aşkım
Tamam hatırladım. Burada ne çıkıyordu? Kılıç mı? Aynen hançer çıkıyordu.
burada bir ağaç vardı küçük, onun oradaydı. Ben biliyorum yerini, sizden önce bulurum.
Abi buldum burada.
Sen neredesin? Aha.
Adamı canice kestim.
Zınk!
Ne bakıyorsun öyle bize?
Bizanslardan kalma hançeri buldum. Hadi arkadan iki tane et atın da bunu koyalım.
Horozu mu atsak ki? O daha değerli.
Ejder bir tane atman yeterli. Burak sen ne yapıyorsun çiftlikte aslanım?
Ben çiftliği biraz daha düzenlemeye çalışıyorum Ömer abi.
İnşallah düzenliyorsundur. Daha da bozma da kardeşim.
Şöyle.
Domuzların yemi yoksa yem falan ver. Domuzları kaçırma ama bırak.
Kurtlar peşimde şu anda. Aa, fark etmeden peşimden gelmişler. Çiftliğin içindeler.
Nasıl oğlum, hayvanları saldır onlara.
Abo.
İki tane hem de.
Burak kurtları indirmişsin kardeşim. Yok burada kimse.
Abi indirdim hepsini ya siz gelene kadar. Yedim hepsini.
Oho! Horozcum aslanım benim, seni içeri atıyorum. Yarına var elli tane civciv istiyorum senden.
Allah.
Bu kim lan?
<laughs> Kapaklarını kapatsaydık.
Aha kurt. Burak bak dikkat et, kurtlar murtlar saldırabilir ha yine sana.
Tamamdır abi. Vallahi düşman oldular muhtemelen iki tanesini öldürdüm diye bana ya.
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Senin görevin git şu arkadaki bütün ağaçları kes, testereden geçir. Kalas haline getir. Şimdi yeğenim bu benzinliğin alt kısmında da kadeh olması lazımdı. Kadeh mi miğfer mi tam hatırlamıyorum ama dur bakalım bir.
Abi
Nerede oğlum bu?
Yukarıda mı?
O kadar uzakta değildi ya.
Sanki burada bir yerde diye hatırlıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu hazinenin yerinin değişme ihtimali var mı?
buldum.
Kim buldu?
Ben buldum abi. Buradayım.
Bir havaya ateş et de yeğenim nerede olduğunu gör. Aha gördüm. Defineci gibiyiz ya. Bizans'tan kalma hazineleri arıyoruz. Oo kadeh. Gelin bakalım altın kadehte bir kola içmem yok mu? Utku al sür yeğenim. Bu sefer de neyi almaya gideceğiz?
Diğerine mi gidelim abi?
Miğfere gideceğiz. Canım kardeşim o kadar güzel tırmanman lazım ki bu tepeye. Benzini de kontrol et. Tekerleklere inşallah bir şey batmaz patlamaz.
Ben eskiden abi dağcıydım, sen merak etme.
Dağcıydın da dağ arabayla mı tırmanıyordun? İple tırmanıyordun.
Olsun abi.
Ha diyorsun ki iple tırmanabilen arabayla neler yapmaz ha?
Tabii abi ben neler yaptım.
Sağdan dümdüz gitmeyecek miydin?
O
E şu burada kulübe varmış la. Ben burayı bir keşfetmek için siz alıp gelsenize.
Aa,
Avcının kulübesi abi.
He, avcının burada tavşan görevi vardı değil mi? Siz alın gelin bakayım miğferi.
Evet.
Ben bununla birazcık konuşayım. Selamünaleyküm avcı kardeş. Görev alamıyorum ki bundan. İki tane aktif görevimiz olduğu için. Burak çiftlikte ne alemdesin?
Odun kesiyorum abi. Kereste yapıyorum hepsini.
Kes kes, lazım olacak bize. Bulamadınız mı? Dur beni alın beni.
Abi sensiz yapamıyoruz.
Abinin en sevdiği hazine buydu miğfer. Bakın arkadaşlar elimle koyduğum gibi nasıl bulacağım. Yanlış hatırlamıyorsam şu yoldan böyle dümdüz gidiyorduk. Sağdan döneceğiz. Oha kardeşim pardon.
O, o sıkıntı yok abi.
ben de hatırladım.
Abi.
Şu yukarı çıkacağız.
Bura abi.
Hazineyi benden önce alacaksın ne hazır tafuz? Yedirirler mi oğlum sana bu hazineyi? Oha burada kılıç da varmış. Binin binin Niyazi emmi hazineleri istiyor. İnşallah güzel bir para verir ya. İki buçuk mu veriyordu? Bir buçuk mu veriyordu? Tam hatırlamıyorum da arkadaşlar. Takla ata ata.
Hazineleri düşürmeyin.
Utku'yu düşürmüşüz reis, sen hala diyorsun ki hazineleri düşürmeyelim.
Abi arkanızdayım.
Hazineler daha değerli.
Abi arkanızdayım.
Utku sen koşarak gelir misin kardeşim ya?
Abi ben direkt eve gideyim.
Ha, bence de yakınsa sen direkt git. Size bir sürprizim olacak Burak'la ikinize.
Aa abi nedir? Uyuyacak mıyız? <laughs> Utku'nun dediği gibi.
Yok, uyumayacaksınız.
Merak ettim şu anda.
Hadi beni Niyazi emmi. Ver güzel bir para da yolumuzu bulalım. İşimiz gücümüz var bak. Haydi bakalım. İki buçuk.
Oba!
Vallahi billahi zengin ke parayı bulmuş ya gençler.
Temiz.
Ne parayı bulmuş ki? İki buçuk neye yetecek Allah aşkına ya?
Ayşe'cim en azından akbaş alabileceğiz.
Alacağız mı?
Alacağız tabii canım.
Beni bırak o zaman, ben Akbaş'la çiftliğe gelirim.
Koştur aslanım koştur.
Abi beni bir alın artık ya.
Gel gel. Şimdi ilk sürprizim için Ayşo diyorum ki takipçilerimiz bu arabada heba oluyor. Onlara şöyle güzel jilet bir araba çekmeyelim atlarına.
Aha.
Harbiden çekelim, çocukların bacağı kolu kırıldı.
dört çarpı dört gelir mi abi?
dört çarpı dört gelmez de şimdilik. Birazcık da uygun.
Ah ya.
İşimize yarayacak bir araba. Oha oğlum bu da çok pahalıymış be. Size kamyonet alacaktım da.
En ucuzu neyse onu al.
O zaman bir pick-up alayım mı?
Oy.
Ucuz neyse onu al işte. Parayı direkt ona yatırmayalım.
Tamam.
Hayvan alacağız da.
Aldım aldım. Zaten bu arabaya biz
Şimdi.
Acaba hangi arabayı aldınız?
bineceğiz. Siz dandine bineceksiniz. Binin lan buna.
Aha.
Ayşe'cim gel biz buna binelim. Bir lan çık.
Lan in. Lan in arabadan seni zırtapoz.
Abi
Ben kullanırım bu arabayı.
Ayşe markete şuraya attım. Utku sen de ne yapıyorsun biliyor musun? Git o etleri sat gel.
yeter artık ya.
Bu araba niye çalışmıyor?
Ayşe'cim kontağı çevir.
Çeviriyorum. Sen de ne?
Abi işte abi uğurlu gelmedi işte, biz sürmeliydik.
Ah gülüm ah. Şimdi onu bunu bırakın da ahırımıza acil bir şekilde çeki düzen vermemiz lazım. Metal alacağız. Utku oradan da hırdavatçı uğrayıp metal alsana bir tane iki yüzlü.
Alayım abi.
Seni çok görüyoruz. Burak da orada inşallah kereste yapmıştır.
Abi ben bugün erken çık.
Abi kereste yapmadan durar mıyım ben ya?
Ben bugün erken uyusam abi.
Uyuyacağım. Bugün seni erken yatıracağım. Söz.
Yaşasın.
Ayşe bu şerefi sana bırakıyorum aşkım.
Kaç
Yok yok sen al, ben direkt burada tutacağım onu.
kaç tane metal abi?
O zaman hangi renk istiyorsun?
yirmi mi?
yirmi değil de elli tane al ya.
elli lazım olur abi.
Akbaş istiyorum.
Beyaz mı olsun reis?
yetmiş olur.
Hayır beyaz değil.
yetmiş olur.
Kahverengili.
elli tane aldım.
Ayşe inşallah doğru rengi seçmişimdir.
Kahverengi alacaksın, onun kafası Akbaş.
Tamam işte aldım bir tane de. Mandıra boğası, mandıra ineği. Bunlar bize yavru verir.
Akbaş gel buraya. Gel buraya. Sen benimsin. Bu ne lan, ben bunu beğenmedim, ben onu almam. Akbaş gel.
Ayşe bindirsene arabaya.
Arabaya değil, ben bunu elimle götüreceğim. Uğuru budur.
<laughs> Tamam arkadaşlar. üç sezonda Ayşe Reis eliyle akbaşı illa çiftliğe kadar götürecek. Aa biz buğday yem falan almadık.
Abi
Harbiden üşenmeden götüreceğim. Akbaş koş.
Seni takipçilerimizle tanıştıracağım Akbaş. Bu boynuzlarım var ya, istediğine onları anladın sen.
İstediğine yerleştir diyor boynuzları.
Abla bizi vurmasın ya.
Özellikle özellikle bir Miami'li var, mavi gömlekli.
Aa.
Onu istediğin gibi sen boğazsın.
Merhaba.
Aa bak bu, bu <laughs> boynuzlarını tak gömleğini oğlum. Tak Akbaş.
Abla bak.
Vurma. Seni gebertirim, o silahı bırak Utku. Seni var ya.
Ben bıraktım abla. Ben gittim.
Akbaş'ın kılına zarar gelirse seni gebertirim oğlum. Lan! Ak, bak Akbaş gel oğlum.
Aa buraya da konuluyormuş lan. Bu pick-up ne kadar güzelmiş.
Çiftliğe git.
Abi akbaşı çalma merasimine girdim ama beceremedim. Satacaktık abi onu ya.
Akbaşı zaten iki üç bölüm sonra keseriz yeriz ya.
Akbaş.
Aynen abi.
Hayır.
Evet evet biz ziyafet çekeriz abi ya.
Hayır.
Abi büyük parçasını da ben alayım mı?
Tabi tabi butu senin. Zın!
Oho.
<laughs>
Akbaş gitti. Akbaş gitti.
Gel gel gülüm gel. Aa Akbaş boynuz attı lan bize.
Akbaş oğlum çok korktum, gel. Oğlum değil kızım, pardon, gel. Sen erkek misin kız mısın anlayamadım, gel olsun.
Erkek, erkek abla boğa o.
Bak şimdi kırmızı kurdeleyi hazırlıyorsun.
Sana bir şey diyeyim mi gülüm?
De.
Asıl Akbaş buymuş benim getirdiğim. Dişi olan bu yani.
Nasıl? Ama yanlış almışsın.
İşte yanlış aldım.
Olsun, ben bunu Akbaş diye sevdim. Bu olsun Akbaş.
Abi
Utku
Benim yanıma gelmeyin
domuz.
metalleri niye yerleştirmemişsin?
abi.
Abi sen bir domuzlara baksana.
Şiştiler mi?
Abi yem kalmadı.
Sen ne diyorsun ya? Biz yandık ki kardeşim bunlara yem dayandırmaktan zaten. Sen git metalleri yerleştir, kapıları ayarla. İnekler kaçıyor bak.
Ayarladım.
Üç kişi bütün inekleri hayvanları kaçırdınız mı cidden?
Oğlum yemleri bitmemiş bunların.
Abi o fosur fosur yiyorlardı.
Ahırın kapılarını yaptınız mı?
Yaptık abla.
Yaptıysanız kırmızı kurdele bağlayın oraya, Akbaş kesecek.
Abi şey yapalım direkt. Kesme merasimi.
Bence çiftliğimizi yeni açmanın şerefine reis.
Seni bir keserim.
Akbaş'ın bir kanını akıtalım.
Evet abi.
Ulan git.
Araba aldık abi. Araba aldık abi o kadar.
Domuz kanı akıt. Lan
Aynen gülüm,
Ara
beni delirtmeyin.
araba aldık, arabanın şerefine bak, kaza bela vardır ha.
Aynen.
Tam horo lan horozu kesin.
Aynen abi.
Deli misiniz?
Ece büyük baş kesmemiz lazım.
Aa.
Bu bir adaktır, anladın mı?
E ben o zaman Miami'liyi keseyim büyük başsa.
Ama kurban kesmemiz lazım. İnsandan kurban olmaz ki.
Aynen. Benden olmuyor abla.
Domuzu kes.
Ece domuzda kurban mı olur? Tövbe estağfurullah. Bizi günah sokuyor ha.
E, gel abi biz bunu alalım.
Tövbe. Oğlum onu ne yaparsanız yapın. Akbaşım bu benim.
Akbaş'ı alalım abi. Akbaş'ın eti daha fazla çıkar.
Akbaş'ı bırakmam ki, ipi bende.
Tamam şaka maka bir yana gülüm. Sok içeriye o akbaşı.
Gel abla.
Tamam, çekin arabaya.
Ben bunlara bir yemlik yapayım.
Akbaş gel bak senin ahırın.
Bir de su çanağı yapayım.
Akbaş boynuzlarını <laughs> buna da şey yapabilirsin yani Akbaş'cığım. Buranın sahibi sensin reis, gel.
Burak Bey neredesiniz? Arazi oldu bu yine. E şu akbaş akbaş diyorsun. Bir tane yem koymamışsın.
Evet abla.
Yem yok.
Keselim işte abi.
Nasıl yem yok? Ben getirdim ya.
Biz abi.
Onları domuzlara döktünüz ya, domuzlar şişmiş ayı gibi.
Ah gülüm, ah gülüm.
Aa, süt sağacağım. Çık. Ama bunların ikisi de erkek mi?
Ay, yok yok ilk günden süt ilk günden süt
Yok gülüm, bir tanesi dişi.
Tamam bakayım.
sağılmaz abla.
Bence de sağılmaz reis.
Ya ne biliyorsun?
Sağma, sağma. Vallahi sağma. Sonra sağarsın. Şu ineklere bir su dolduralım.
Ah başı keselim çok acıktım.
Ben de çok acıktım yeğenim. Ayşo bugün olmadığı zaman seninle rahat ol. Bir cızbız partisi yapacağız, halledeceğiz.
Ha, hallederim. <laughs> Ben başka bir şey dedim abi.
Ben seni hiç duymadım mı lan Miami'li? Gel lan buraya. Durdurduğun yerde lan.
Ayşo
Ah.
Ben Miami'liyi vurdum.
dokunma Miami'liye. Niye dokunuyorsun?
Sana da mı dokunayım?
Dur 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 sakın. Mermi yok zaten.
Tamam.
Ben dedim bir tane tavuk alalım onu yiyelim. Sen ne anladın ki abla?
Bak çarpılmışsın gene. Bunu utanmıyor musun? Akbaş yeni geldi keselim demeye.
Abla araba aldık o kadar. Ee,
Tamam. Burası
Bak.
Kaza beladan korur.
da çok güzel.
Benim çiftlik oyununda en değer verdiğim hayvanlar akbaş ve pıtırcık. Onlara dokunursan, bir de kıtırcığım var. Onlara dokunursan seni vururum.
Oo paşamız hoş geldin, hoş geldin. Nereden geliyor? Tuvalete mi gittin?
Merhaba abi. Abi tuvalete gidip geldim ya.
Ben çiftliğe yapacağım bir tane tuvalet. Dikkat et bak, kurt saldırır, ayı saldırır. Hani ne yaptın sen biz gelene kadar? Bu kadar mı kalas yaptın?
Abi koydum, daha ileride var.
Abi
Bak şurada var.
Allah Allah. Ha buradan oraya mı taşıdın?
abi en değerli mal var.
Evet abi, oradan oraya taşıdım.
Ne enderli mal varlığı?
Allah aşkına ya.
Abi inekler olduğu için ben ineklerin yanında yatayım abi.
Hadi yatın yatın, boş ver şimdi. Günaydın. Sabah teftişi günaydın. İlk gelene yumurta vereceğim, haberiniz olsun.
Ne? Yumurta mı?
Al kahvaltını yap Ayşe Hanım. Bıraktım oraya, köşede köşede.
Kırıldı.
Al sen de.
Kırıldı. Ha, buradayım, tamam.
Ayşe kırılmadı burada. Diğer deli nerede? Nerede yatıyor reis bu?
İneklerin yanında uyuyacağım demişti gece ama.
Sen
Evet, domuzların orada yok. İneklerin oraya bakayım.
gerçekten mi? İneklerin yanına mı geçmiş?
Oho, dur bir dakika, dur dur, Ayşe yatıyor. Bunu nasıl uyandırabiliriz ki? Gel bakayım Akbaş, şu boynuzları bir geçir de şuna.
Kafasında yumurta mı kırsak?
Akbaşlı üzerinden geçsek uyanır herhalde.
Kafasında yumurta kıracağım ben.
Aa.
Aha kırdım.
<laughs> Aa ne lan, o nasıl bir uyanış şekli?
Aha.
<laughs>
Günaydın.
<laughs>
Günaydın, sen kahvaltıda yumurta yemeyeceksin kardeşim benim. Sana yumurta kalmadı, sen gel buradan beslen.
Tamam ben yatayım ya.
Hayır yatma yatma, gel kafanı buraya sok beslen. Suyunu da buradan içersin.
Hop artık artık yatamazsın. Artık yatamazsın ben de.
Abi abi ben bu şahısla aynı suyu içmem ya.
Eju bu akbaşı kıskanıyor, ben sana dedim. Neyse kankiler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bu bölümde attık. Kadim hazinelerden parayı kırdık. Daha sonrasında ahırımızı yapıp akbaşımızı aldık. Fazla bir şey yapamadık. Bir de araba aldık ya biz, pick-up değil mi? İlk defa bir bölümde bu kadar erken pick-up aldık.
Evet abi.
Yeni arabaya geçtik.
Bu araba bizim, diğeri onların.
Artık
Ben
Tamam o zaman.
diğeri de bize kaldı.
ben diğer arabayı alırım ya.
Şimdi siz kalkın çalışın. Ne, nereye, nereye gidiyorsun?
Aa!
Sen ne bakıyorsun?
Aa!
Allah Allah.
Lan beni niye öldürdün?
Ne güzel uyuyordum abi ya.
Her bölümün sonunda sizi vuracağım böyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ranch Simulator üçüncü sezon dördüncü bölüm için rekor bir beğeni ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Haydi görüşürüz.